iPhone'larda kamera kalitesini en az yirmi kat arttıracak, abartmıyorum, bir ayarlama göstereceğim. Bu ayarı yaptıktan sonra çekeceğiniz videolar aşırı kaliteli olacak. Yalnız sosyal medyaya atarken dikkat edin, telefonunuz kıskanılabilir. Ben direkt bu kamerayla çektiğim videoları, bu ayarı yaptığım videolarda bana sürekli olarak hangi telefonla çektin mesajı geliyor. Arkadaşlar öncelikle bu videoyu iPhone kullanan birine gönder, o da bu ayarlamaları yapsın. Telefonunuzun ayarlarına giriyorsunuz arkadaşlar. Telefonun ayarlarına girdikten sonra kamera kısmına geliyorsunuz. Ardından buradan video kaydı kısmına geliyorsunuz. Burayı dört K altmış çekiyorsunuz. Aşağı geliyorsunuz. Benimle aynı ayarları yaptığınızdan emin olun. Buradaki P A L, iyileştirilmiş hareket modu ve H D R'ı kesinlikle açın. Ardından geri gidin ve biçimler kısmına gelin. Buradan aşağı gelin. Apple ProRes'i kesinlikle aktif hale getirin. Apple ProRes'i kesinlikle aktif hale getirin. Ardından ProRes'i H D R seçin. Geri gidin, geri gidin. Ses kaydına girin ve bunu da stereo seçin. ProRes'i video çekerken aktif hale getirirseniz inanılmaz kaliteli videolar çekersiniz. Ama dikkat edin, boyutları aşırı yüksek olur. Bunu bir arkadaşına gönder, bu videodaki bilgilerden o da faydalansın.